Gübre alıp atamıyoruz. Traktörümüze mazotu ancak atıyoruz. Çiftçimizin hali bu. Çiftçilere destek verilmediği zaman üretim olmuyor. Dışarıdan ithal oluyor. O da ülkemiz için zararlı oluyor. Desteklerinden dolayı teşekkür ederim Nuri Başkanıma.
Bir torba gübre bin beş yüz liraya dayanmış. Nasıl gübre alıp nasıl atacağız buraya? Bıçak kemiğe dayanmış duruma geldi. Çaresizlik içerisinde kara kara düşünürken Denizli'den bir ses geldi. Oradan bir Efe çıktı, dedi ki çiftçi kardeşim sen üret, ben sana destek olayım, gübreni vereyim. O Efe'nin ismi Bülent Nuri Çavuşoğlu'ydu. Sağ ol başkanım. Teşekkürler. Senin sayende bu ağaçlar bu yılda öksüz olmaktan kurtuldu.
Bugün gübreyle başlamış olduğumuz desteğimizi tarımda el birliğiyle yepyeni güzel günlere yolculuğumuzu sürdüreceğiz. Üretmek isteyen kim varsa onların yanındayız. Çünkü biz inanıyoruz ki bu şehrin insanların mutluluğu her şeyin üzerinde.